Daha ne kadar bekleyeceğiz?
Bu sefer kendini açtın Theo.
Bu benim için onurdu ve Uğur Böceği ile tanışmak için sabırsızlanıyorum. Heykel için ilham aldığım fotoğrafı imzalatmak istiyorum.
Ha, neredeyse vakit geldi. Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin buraya gelmiş olması gerekiyordu.
Bak, doğaçlamanın sana göre olmadığını biliyoruz. Bu yüzden metne sadık kal.
Öğretmenler okuduğum zaman doğal olmadığımı söylüyor.
O zaman ezberle. Bu çok basit. Bunu yapabilirsin. Sadece doğaçlama yapma. Anladın mı?
Ha? Unut gitsin, bu işe yaramayacak.
Çok geç. Arıyor.
Ah! Ah!
<laughs>
Ah! Ah! Ah!
Merhaba, Adrian'ın telesekreterine ulaştınız.
Ah! Aa, telesekreteri çıktı.
Mesaj bırakın.
Mesaj bırak. Doğaçlama yapma.
Merhaba Adrian'ın telesekreteri. Aa, ben senin için bir mesajı olan Marinette. Tabii ki bu senin telefonun. Aa. <laughs> Beni ara, görüşürüz, hoşça kal. Hmm. Ne, ne dememi bekliyordun? Hey ateşli çocuk, birlikte bir filme gidelim mi diye sormak isterdim ama senin ağzım köpükte olmadan konuşmanın tek yolu bu şapşal telefon aracılığıyla. Bu çok saçma, öyle değil mi? Ne dersin? Ha?
Mesajınızı tekrar dinlemek için bire, silmek için ikiye basın.
Ha?
İkiye bas, ikiye bas.
Ha? Ha?
Mesajınız kaydedildi. Hoşça kalın.
Ha? Ha?
Düşündüğün kadar kötü değil.
Hı?
Tamam kötü ama onu bugünlerden birinde söylemen gerekiyordu.
Aa.
Öyle ya da böyle. Şu şekilde düşün. Artık sır yok.
Telesekreter bütün konuşmamı kaydetti.
Ne fark eder?
Ona ateşli çocuk dedim. O bu mesajı duyamaz Alya. Eğer duyarsa utancımdan ölürüm.
Tamam, tamam bir fikrim var. Adrian'ın telefonu mesaj kutusuna düştüyse adam meşgul demektir. Bu da ondan önce mesaja ulaşabileceğin anlamına geliyor.
Ha.
Hmm, acaba nerededir?
Hmm, tabii ki okuldan sonra eskrim dersi var. Telefonu bu yüzden açmadı. Tam olarak yirmi iki buçuk dakika sonra bitiyor.
Gerçekten kafayı yemişsin. Bunu biliyorsun değil mi?
<laughs>
Aa!
Bir yeni mesajınız var.
Aa!
Biraz su içmem gerekiyor. Hemen dönerim. Aa! Plagg, seni domuz.
Bir yeni mesajın var.
Kenara çekil de mesajlarımı kontrol edeyim. Hmm, bu numarayı tanımıyorum. Oh, hayır, geç kaldık. Dönüşme zamanı Plagg. Woohoo! Ha!
<laughs> Herkese merhaba.
Bugün Uğur Böceği ve Kara Kedi heykellerini açıyorlar. Bunu tamamen unutmuşum.
Ben de.
Daha önce açılışa gitmekten hiç bahsetmemiştin.
Evet, yani gitmiyorum yani. Unuttum.
Dinle, Adrien'in cep telefonu konusunda. Bundan sonra gitsek nasıl olur?
Eğer törenin bitmesini beklersek Adrien'in eskrim dersi bitecek ve o zaman telefonu almış olacak.
Hadi be, benim Uğur Böceği bloğu için bunu izlemem lazım. Çok üzgünüm Marinette.
Endişelenme, ben hallederim. Sanırım.
Emin misin?
Evet evet eminim.
Güzel, iyi şanslar ve beladan uzak dur. Ve doğaçlama yapma.
Ah. Ah. Ah.
Uğur Böceği'nin de açılışta bulunması gerekmiyor mu?
Evet, Marinette'in önce okula gitmesi gerekiyor.
Ama bu senin onuruna yapılan bir tören.
Ve şu anda benim onurum tehlikede. Beş dakikaya oraya girer çıkarım. Hemen törene dönebiliriz.